Ananı avradını.
Onunu sikeyim.
Gelin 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 gelin.
Geliyorum.
Burada burada, kendisi burada. Aa! Boss geldi, boss geldi.
Ve ölüyorum.
Bayağı bir sıktım, bayağı bir sıktım.
Kemal.
Öldü öldü.
Öldü.
Aa! Sakın vurmayın.
Oh.
Aa!
White Guetta mı? Adam var lan, adam var.
Tamam.
Sıkıyor.
Nerede adam? Nerede adam? Nerede adam?
Bilmiyorum.
Abu! Burada büyük olay var ha arkadaşlar. Benle gelin çabuk. Kemal abi güncelleme yapmamışsın biri diyor. Benim hatam mı bu yani? Buraya gittik oğlum işte eve. Bomboş.
Ya oğlum oyundan niye konuşuyorsun sen?
Baba sen niye oyundan konuşuyorsun?
Sikişem alsın seni şimdi ya.
<laughs> Ne, oyundan mı konuşuyorum şimdi? Tamam.
<laughs> Amına koydum sana ya.
<laughs>
<laughs> Hayır bir de ciddi ciddi konuşuyor ya.
Tamam gir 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 seri seri herkes alsın. Q85 A S R K S S F U.
Oğlum benim oyunum yüklenmedi.
Nasıl yüklenmedi?
Bak ya.
<laughs> Senin tableti değiştirmenin zamanı gelmiş Ali. <laughs>
Tablet ısındı amına koyayım.
Avel Ali.
Malali Jones.
Beyler saygılı olun birbirinize.
Bir de bak PUBG oynayanlar şöyle yapıyor bak. Ona hiç dikkat ettiniz mi ona?
Hello Kings.
Hello Kanks, yayın açık kaydırge korku gecesi.
Kuku oyunu oynayacağız. Kuku oyunu.
Siz mal mısınız amına koyayım?
Ay ya.
Bak bak şöyle yapıyor bak.
Ali öldü amına koyayım.
Ali nasıl öldü ya?
Kanka oyunum yüklenmedi. Hiç giremedim.
Sen neredeydin ki yani?
Yükleme ekranındaydım amına koyayım. Neredeydim?
Ya orada değildin. Kalbimizdeydin.
Orada olsan bilirdik.
Aynen öyle.
Aynen öyle Recep'ciğim.
Aynen öyle diyeceğim. Eray.
Buyur.
Sikerim ben onu seninle.
Oo, arkadaş arası ha bir de bu.
Ha amına koyayım arkadaş arası.
Sende ne yarrak varmış ben anlamadım ki.
Çıksanıza bir daha.
Yok yok.
Yok çıkmam.
Ali dur, öbür birincilikte seni yanlış map olmuş zaten, buraya hemen bitiyor.
Yok, kapatıyorum o zaman oyunu bay.
Oo nereye lan?
Ne olur kal amına koyayım.
Ne yapacağız ya?
Dostluğun bittiği yer mi?
Ali sen çorbaya gelecek mi?
Yok.
Ne olur gel amına koyayım.
Niye soruyorsun o zaman orospu çocuğu?
Arkadaşımsın diye.
Hayırdır lan? Niye gelmiyorsun?
Tamam baba, adam belki bizle takılmak istemiyordur yani.
Baba anlayalım öyle bir şey varsa diye amına koyayım.
Niye şey yapıyorsun ki?
Yo onun yoga arkadaşları var artık belli.
Oo anlaşıldı.
Baba eyvallah tamam yani ne olacak yani?
Bizim muhabbet elit değil de sarmıyordur artık aga. Anladın mı?
Ben ayağımı götüme sokamıyorum Ali, kusura bakma.
Götünü ayağımı sokayım Jirox.
<laughs>
<laughs> Götüne ayağını sokayım.
<laughs> Hadi öpüyorum, iyi akşamlar.
Bir şey soracağım. QBZ mi iyi, M416 mı? Onun.
QBZ.
Oha lan benim silaha bak lan. Skin'i çok iyiymiş değil mi?
Kaybet bu öfkeni içim.
Bu öfkeni içimde sakladım.
Ali iki terim biz de öğreniriz lan bir daha arkadaşlık yapmam diyorsan. Gelseniz oğlum bana. Sikici Eray baba.
<laughs> Efendim.
Geliyorum.
Gelsene bana doğru.
Bekle birader. Bak size. Sakın sakın.
Adam var, adam var.
Hayır adam yok.
Ben. Gel atla arkama Jirox, atla.
Götüne ayağımı sokayım.
E ben.
Bekle, sana araba bulup gel.
Orospu patlatacak yine ya. Anasını sikeyim. Bu çocukla var ya.
<laughs>
Tam derdo amına kodumun oğlu.
Göt verenler nereye gidiyorsunuz?
Oğlum Kemal bak lan, ben eşarp taktım.
Yan bağlama demiştik.
Eşarpını ya. Ay mafya.
Hadi bu tükürüyordun ya.
Sen niye hep Sen niye hep Ghost modda oynuyorsun?
Tükürüyorduk ya, öyle yapsanıza. Tükürüyorduk ya. Silahımın skinini görmek için boşuna mı 1000 lira attım amına kodum.
Sen 1000 lira mı attın?
Bak şimdi. Olmuyor.
Vay senin kafanı sikeyim ben.
Puh.
Yok ben bunun parasını fazlasıyla çıkaracağım. Yarın bir toplantıya girek.
Yo yo dur bir amına koyayım ya.
Bu böyle, bu içimde kalır yoksa benim bu.
Bir öncelikle harcadığım paralar arttı.
<laughs> Aa,
Bakalım.
Burada şey var.
RP'yi yükselttin diye diyor ki şimdi rakipler profesyonel oldu karşınıza gelen.
Ya gelsin amına koyayım ya.
Evet. Arkadaşlar.
Harbiden bu arada bot gelmedi, dikkat ettiniz mi ona?
Birader kapa bir çeneni, bir şey söyleyeceğim. Yani Circle'a girmemiz lazım.
A lot of.
Circle alap. Elato.
What's up YouTube?
I'm a Ege Fitness always in YouTube actually.
Bu adam bir gün sizin belanızı sikse de ben de bir gülsem amına.
Niye oğlum?
Yeah.
Sevdiğimiz adam repliklerini yapmak ne zamandır sikme oldu?
Alo.
Adam
Ege yalan
Ölüyorsunuz.
sıkıyor.
etme bizi bak.
Ya hayırdır, kim ölüyor kanka?
Var ya yine iyisiniz amına koyayım. Buradan götünüzü kurtarıyorum ya.
Oğlum Circle'a girme. Oğlum bak yalan etme bizi. Gel Circle'a.
Kemal çabuk circle'a gel.
Tokyo Drift şarkısı söyledi amına koyayım.
Ok boomer.
Ok boomer.
Mafik sen ne yapıyorsun lan hayatının geri kalanında?
Hiçbir şey yapmıyorum, oturdum malları izliyorum kanka.
Mallar dediğin biz miyiz?
Aha pardon kanka, senin yayından çıkmış.
Vay be.
Sıcı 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 sıcı.
Mafik görmeli kalite artmış.
Baba buna nasıl ben oturacağım amına koyayım? Ha. Ya bunun için miydi her şey ya? Oğlum bir bari. KBO mu alayım? KBO ne demek lan? O güzel bir silah mıydı?
Sniper o kanka.
QBS olmasın o? Ya da KBO diye bir silah geldi mi?
Yok. QBU var kanka.
Sniper mıydı o?
Hmm. Şey Mini 14 var ya, Mini 14 müydü?
Hadi öpüyorum ya.
Eray.
Buyur.
Onun gibi.
Alo, kimsin?
Gibzi beni beklesenize.
Amına koyayım biz neredeyiz ya tam olarak?
Baba sende ne yarak varmış ya.
Dımır ne amına koyayım? Dımır yazıyorlar. Dımır.
Jirok sakın buraya girme. Çıkamazsın, burası puzzle gibi.
Dımır abi diyor.
Gel.
Dımır. Öldüm herhalde. Beni bir alsanıza araçla maraçla ya. Bir şey yok mu yanımda?
Ha geliyoruz amına koyayım araçta şimdi seni.
Nasıl alalım kanka? Ya şu piçe bak, uçağı ne hale getirdi.
Hiç yok mu araç maraç bir şey ya? Kemal, Erangel ve Miramar haritalarına piramit gelmiş.
Kanka var gibi duruyor mu sence?
Süresi dolunca göğe yükseliyormuş. Baba sen ne anlatıyorsun ya? Kendine Enes fan adamın adı da bak.
Sen neler diyorsun ya?
Enes daha yayın açmadan amına koyayım şeye fan
Ne yapıyorsun lan aptal burada?
Sikerim seni ha.
kitlesi edindi ha. Tamam, yeni harita. Tamam okey. Oraya gireceğim o zaman. Oraya gireceğim.
Has siktir, hücum yeleği aldım.
Tamamdır Kadir.
Ulan.
<laughs>
Ulan oğlum öyle. Yalan etme bize.
Bak ben yine eğilme.
Nuri mu Nuri mu?
Nurimuko. Biz de ne avel adamız amına koyayım ya.
Nuri kardeşlik.
Ya orospular burada varmış ya motor.
Nuri Papacığım.
Beni niye almadınız bu motorla?
Can afacan şaklaban.
<laughs> Aptal ya.
Amani.
Aferin. Ya git ebeni amına sık öyle, tamam mı? Adam var.
Bura temiz.
Orada şey atmadı mı ya bu adam?
Yine mi bu? Bir snip mermisi geldi.
Bize mi geldi sniper mermisi?
Tavaya gelmedi mi? Ben mi yanlış gördüm?
Eray havaylıdır o ya.
O da olabilir, doğru.
Eray yalan etme bizi bak.
Alo Faik.
Gelin o zaman tepeye alalım o zaman.
Adam var lan, adam var, sıkıyor.
Nerede adam? Nerede adam? Nerede adam?
Bilmiyorum. Düştü.
Öldü öldü.
Bu neydi amına koyayım şimdi? Bot da o zaman. Am ya ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Orada ne diyor ne yapıyorsun lan dediğinden sonra?
Ben bilmiyorum.
Sana yaşana adın lan.
Aynen böyle diyor.
Ben ne sik ben ne yapıyorsun lan? Öyle bir şey diyor. Ne diyor onu bir yazsanıza.
Kes ulan.
Şampiyon lan.
Kes ulan.
Emmazik şampiyon lan.
Oh yeah, ne yapıyorsun lan?
Ne diyor ya? Söyleyin be.
Bu oyunda oyuncu kalmamış amına koyayım.
Yo oyundayım kanka.
E millet nerede? Kaç kişi var diyor amına koyayım.
Arkadaşlar
24 kişi diyor.
galiba çorba iptal amına koyayım.
Kasiktir.
Ne diyorsun ya?
Bile bile yandı yüreğim.
Ananı s**eyim.
Aha.
Ölüyor birisi.
Kime sıkıyorlar ulan?
Vur ulan vur ulan vur vur.
Kes ulan.
E nerede baba, bir ses aldık ama biz. Ananı satayım.
Bayıldı bir.
Hayırdır? Burada yok.
Sana biri mi sıktı Eray?
Hayır, ben öyle manyaklığına sıktım. Biri var zannettim.
Biri vardı çoktan.
İzi kaldı kalpten. Aha Eray'ı
Aha
Sıkıyor
sıkıyorlar.
aha.
arkadaşlar bana. Götümü sıktı bu sefer
Eray'ı sıkıyorlar, oynat
Eray geliyorum
gerçekten.
bakalım.
geliyorum geliyorum Eray. Yalan etme bizi bak.
Geldi oradan.
Ve ölüyorum.
Bayağı bir sıktım, bayağı bir sıktım.
Kemal tam
Öldü öldü.
Öldü. Biri öldü. Ama bir tane daha var arkadaşlar, haberiniz olsun.
Var ya. Yapıyor, sonunda çok güzel bir item var demektir.
556 mermi atsana bana Kemal.
Tabii ki de hemen gel.
Çal.
Al.
Ya orospu adamı ben öldürdüm. Niye alıyorsun lootlarını?
Mutlarına ne lan? Mutlarına ne demek amına koyayım? Alın şu dürbünleri götünüze sokun.
Sen bir daha benimle öyle dalga geçersen götüne koyarım.
Sikerim sizin belanızı. Kim vuruyor?
Abilerin abisidir.
Lan makine mühendislik ben şampiyon lan.
Kilo Hakan.
<laughs> Oğlum öyle demiyor ya. Berkay sözünü açıp baksana. Lan ben şampiyon lan yazmış.
Belki sözleri öyledir.
Aaaa!
Nerede? Nerede? Nerede?
Ya orospu çocuğu bu, sen ya da Eray attı bunu yani. Bunu başka biri atmadı amına koyayım.
Ben atmadım. Ben atmadım.
Kemal'i trolledik sucu sucu sucu.
Aptal bu çocuk ya çünkü.
Aptal Jurox.
Kes.
Kes kes kes.
Oo.
Midlain diyor oğlum. Mid mi yazıyor? Bir şey yazdı solda. Midlain bir şey yazdı.
Barış buraya girdilerse yarraydık.
MIT Yakup kanka o.
Ya kusura bakmasın da Mithat abimi bu oyunda alırız ya.
MIT mi diyordu?
MIT Yakup YouTube hatta.
Harbi mi diyorsun?
YTV yazmış.
Onu çekeyim, YouTube'a çıktık lan.
Kemal, Mithat abiyi alabilir miyiz lan bu oyunda?
He?
Şeyi alabilir miyiz Mithat abiyi bu oyunda?
Aa şey, Mito da Çeşme'deydi. Beraber oynayacağız dedik ha. Yarın falan bir...
Yine amına beni almadın, beni almadın mı yoksa yine?
Aynen, beni almadın V2 geliyor. Mito, sen, ben, Ali, Eray,
Kaç kişi saydın orospu?
Kaç kişi olduk ama 5,
orospu şey, bu oyun kaç?
Ne yaptın? Custom mu kuruyoruz amına koyayım?
6 kişi olduk.
Kaç kişilikti bu oyun amına koyayım?
Amına koydum, 6 kişi olduk.
Midlane oğlum, Midlane Mithat abi dediği bu dölün ya.
Oo, eskiler yok ha burada.
Oh dedik.
Chat'in sorduğuna göre.
Oo, götten tayfa yok o zaman.
Mithat kim diyen var ya, eski tayfadan değildir ha Mithat kim
Götten yiyen sayfa.
Bir dakika Yavuz abi tanı.
diyen.
<clears throat>
Oo yok.
Yavuz, Mithat, bunları bilmiyor musunuz chat?
Ya.
Zafer Uncle niye gelmiyor ya Zafer Uncle?
Franklin uyuyordu galiba.
Uyuyor oğlum adam.
Tansiyonu çıktı oyun.
O herhalde uyanı bak uyuyor, yemek yiyor, sonra RP hayatına, ananı sikim ne oldu?
Evet.
Gördüm öldü kanka, tam olarak böyle oldu.
Evet, vuruyor oğlum adam yani. Gördü vurdu yani adam.
Sonra RP hayatına başlıyor, sonra uyanıyor, sonra geri uyuyor, sonra rüya hayatı. 3 hayat yaşıyor yani.
Yani ben şimdi şey sormak istiyorum Zafer Ankır'la ilgili Kemal Bey.
<clears throat> Evet.
Yani bir hayat içinde iki hayat mı yaşıyor diyorsun yani sen?
3 hayat yaşıyor oğlum, bir de rüya var. Rüyada gördükleri de ayrı ya. Bak.
Belki RP görüyor orada, ne biliyorsun?
Ben de o zaman üç hayat yaşıyorum.
<laughs> Rüyasında RP mi görüyor diyor.
Hayır oğlum Carlo senin 4 lan Uras Pasta var ya.
Bilemezsin işte.
Ananı sikim harbiden ben dört hayat
Aa.
SKS istemiyorum ya.
yaşıyorum lan.
Faro fena. Beyler bir motorla geliyorum. Jix izle hareketi.
Jigsaw mu diyorsun? E bu millet nerede kardeş?
Jigsaw. İzle. Duruşu izle.
Bu ne lan diye geliyor amına koyayım.
<laughs>
Daha iyi 2 saatte çıktım amına koyayım.
Baba beni al, bak beni yalan etmeyin ha, tek gitmeyin.
Gel baba gel seni alayım ben. Bu orospu Kemal hak etmiyor burayı.
Lan bir adamları bulsanız adamları.
Hemen buluyorum amına koyayım, dur.
7 kişi kalmış zaten kanka.
E tamam işte yeneceğiz.
Baba sen in o motordan, in o motor.
Bu adamlar gelip bize patır patır yiyecek değil mi şimdi? Aha anan sıkıyorlar size.
Yemin ederim daha hızlı gitmeye başladı.
Hala <laughs> gidiyor ya.
He sizin birbirinize sıktınız.
Patlayacak göt veren.
Hey.
Hey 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 götleren falan ayıp oluyor arkadaşına ha bu yayında.
Ölürüm sana.
Sabahtan beri ana bacı bırakmadın.
O tepeye alsak ya o tepeyi.
Göt veren mi ayıp?
O tepeyi sakın bırakmayın bak.
Hello Kings.
Hello Kanks. Hukuki yayınımız başlıyor.
Kemal abi hey, ne yapıyorsun lan?
Haydi gel.
Emre ben ne yapıyorsun lan? Wow yeah, ne yapıyorsun lan?
Ne anlatıyorsun baba sen?
Çek beni ne yapıyorsun?
Baba bak Spotify açılıp duruyor sike.
Adam bak yazdı Lars Mans Dairy'e bak.
Kanka yarım saattir herkes yazıyor. <laughs>
Ya ne yapıyorsun lan? İşin ben ne yapıyorsun lan?
Ha, o da burada yaşıyor.
Eray sen de şimdi.
Adamlar gelsin diye sıkıyorum bu arada. Sıksanız ya gelsinler.
Şu tepe, şu tepe, şu tepeyi al.
5 kişi kalmış kanka.
Şimdi adamlar gelse amına koyayım anlamayacağız kim adam kim bizimki. Mete 53 hediye abonelik için teşekkürler. Rös seninle gurur duyuyor. İleride yayıncı olursan bir kere hostlatacağız. <laughs> Mete'ye verdiğimiz söz değil mi o? Batuhan MNT ile İzmir'de görüştüm. Bir de Nuri benle. İkisi de götten yiyen tayfadan.
Harbi götten yiyenlerden mi?
Onu sikeyim var, gel lan. Aşağı bak.
Aynen öyle.
Aşağı bak.
Kemal gel gel aşağı bak.
O ne lan?
Onunu satayım.
Krater amına koyayım.
Bir git bir git.
Kraker diyor.
Atlayan var ya,
E orada
Bir şey söyleyeceğim.
atlayan var ya delikanlıdır.
Buradan atlarsam ölmem bu arada.
Atlayan
jet ski var
Kaç var?
delikanlıdır.
oğlum. Orada jet ski var abi.
Gel Kemal. İzle. Gel yanıma.
He.
Mal amına koyayım.
Oğlum iki kişi 3'e 3 müyüz şu an?
Eray nasıl çıkacak oradan?
3'e 3 kaldık adamlarla.
Eray öldü.
Evet vallahi 3.
Bir kişi kaldı oğlum, salak mısınız amına koyayım ya?
Harbi bir kişi kaldı ama.
Bir kişi var şu an o zaman.
<laughs> Karşınızda Azerbaycanlı Failover var.
Fuat mı girdi lan orada?
<laughs> Harbi acaba Fuat mı lan o?
Alo Faik ne yapıyorsun ya?
Am yani abi lan. 3v1 bu adamı alamazsak yani gerçekten bu oyunu silme zamanın gelmiş senin Eray'a. Ne oldu? Kimi vuruyor? Kimi vuruyor lan?
Eray sen mi sıktın? Doğru söyle.
Eray bir şey söyle.
Ben bu adamın götünü sikeyim.
Nerede bu Avel? Bu mal nerede? <laughs>
İçeri gitti değil mi? Fuat'a soruyor kanka sen misin o diye.
Ya amına koyayım adam görmedik, bir oyun mu bitecek şimdi? Aşağı 200'e mi bakayım? Aha vuruyor vuruyor Eray. <laughs> Kesin Eray'ı vuruyor ha.
Eray dölü hareket et. Ama
Eray?
Buyur.
Niye konuşmuyorsun?
Keyfim.
manyak ya.
Arkadaşlar ben Circle'ı ölüyorum. Hakkınızı helal edin.
Sen niye atlıyorsun ki?
Kim? Oğlum jet ski var orada, al onu.
Jet ski'ye binilmiyor. Bug'lı burası.
Nasıl binilmiyor amına koyayım?
Vallahi binilmiyor.
Ben istiyorum burada bana iyi bakılsın.
Jurox ikimiz kaldık o zaman kank su.
Ananı sikeyim. Circle ne vuruyor?
Oğlum ya ne yapıyorsun lan? Bu haritayı diyor oynayan yok diyor şu an. Diğer tarafta etkinlik olduğu için. Çocuk doğru diyor amına koyayım.
Ama sen gittin yarrak gibi bunu açtın değil mi bize?
Ben açmadım. Biri kurdu bu klanı.
Sen kurdun bro.
Ben mi kurdum bunu bro?
Yeah.
E nerede bu adam?
Okuttu mu bro?
Malın biri öldü amına koyayım circle'a.
Kes lan göt.
Kes ulan.
Adam yatıyor sandım amına koyayım.
Harbiden yatıyor muymuş? Nerede öldün? Info bro.
Jurox sana gerçekten tekme tokat döverim.
<laughs> Bekle bekle. Bekle, adam harbiden tryhard bekliyor adam amına koyayım.
Jurox hazırlan diye gidiyor göt veren ya.
Oranın karşısında bakıyordu Jurox. Orada falan değil.
Karşıdan yedi kanka.
<laughs> He gördün adamı.
Ana <laughs> sikeyim.
Ya çıkma çıkma o tarafa çıkma çıkma öleceksin.
Bu aptal bu oyunu kazanamaz.
O tarafa çıkma. Heh, o karşıda 325'te.
Okay man.
Vay amına, görmedin mi lan onu?
Az önce görmemiş amına koyayım.
Oh yeah, ne yapıyorsun ya?
Lan doğru konuş, sikerim senin belanı ha.
Kes ulan.
Tüplü monitörde oynuyor göt veren galiba.
Tablette oynuyorum amcık.
He. Şey Samsung S3 mü?
Oğlum ben oraya 325'e göstermiyordum ki az önce.
S3 neydi lan, neydi o?
E sıkıyor adam, duyuyor.
Göstermek üzereydin.
Baba senin canın az.
Baba bu adam nerede?
Şu medkit bir şey bassana ya siktim. Yok mu bir şey sende?
<laughs> Doğru konuş, doğru konuş.
Sen bu oyunu alamayacaksın aptal.
Alamayacak.
Lan adamı görmüyorum ki.
Baba adam yatmış oraya işte taşın arkasına amına koyayım.
Taşın
Ha okay man, listen.
Nereye vuracak adam şimdi seni?
Bak götten yiyecek izle. He.
Hangi taş? Şu taş mı? Şu taş mı?
Sol.
Kemal şu taş mı? Şu taş mı?
Bence sol, bence de sol. Aynen.
Bence soldan mı?
325'in oradaydı en son.
Aynen.
Aptal. Ben dedim aptal bu.
Ben de vurdum kafadan.
<laughs>
Aptal, aptal, aptal.
Ben de vurdum kafadan. Ben de vurdum kafadan.
Aptal.
Ya sen ne kadar kötü bir oyuncusun oğlum.
Baba sikerim.
Adam sikti.
Al MVP amına koyayım.
Ne para yatırırsan ben de olurum MVP. Ananı avradını.
Onunu sikeyim.
Gelin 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 gelin.
Oğlum.
Burada burada kendisi burada.
Boss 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 vur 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 vur.
Kendisi bu diyor orospu çocuğu. İnsanları kandırma lan.
Atın lan. Taşlayın şeytanı, taşlayın amına koyayım.
Şey atın şey, şeftali atın şeftali.
Şeytanın özürlü amına koyayım.
Taşlayın lan şeftali atın.
Kayısı kayısı atın kayısı.
Beyler şey... Alo, kimsin?
Kimsin?
Ali.
Hı.
Sizin oradan mı lan bu?
Bir şey söyleyeceğim. Antik Mısır'da neyse ben konuşmayayım sonra filozofere
Ne anlatıyorsun baba sen?
Bir söyle
oluyorum.
Yine yalan söyleyeceğim.
hadi amına koyayım. Bir söyle bir yalanını.
Yok baba yok. Yani ben filozof
Alo, kimsin? Kemal şuralara atlatman lazım bak. Şuralar, şuralar.
Oralar etkinlik yeri mi yani?
yayınları yapacağım ben.
Evet, oralar etkinlik.
Oo 92 level çıktı oğlum bir tane.
Alo.
100 level çıktı bir tane. Ne olacak şimdi?
Angry Birds mü?
Angry Birds mü?
Oğlum bak yalan etme bizi.
Oğlum etkinliklerden ziyade bak şuralarda bir şeyler de var. Onları gördünüz mü?
Kes.
Yani
<laughs> Ya aptal ya. Ya bu mal amına koyayım ya.
<laughs>
<laughs>
Gelin benimle.
Ya nereye götürüyorsun bizi? Sikeceğim seni. Of of. Ali hala şeyde lan.
Ya ne yapıyorsun lan?
Ali hala uçakta kaldı.
Ne yapıyorsun lan? Ali aptalı niye benimle gelmiyorsun?
Ali uyuyor amına koyayım.
Oğlum ben gerizekalı, sen atlatmıyor musun?
Sen ama çıkmışsın.
Yo, hiçbir şey tıklamadım.
He, bir süre varmış, o piramite gitmemiz lazımmış. Araba bulup direkt oraya gidelim. Loot'u bırakın, araba bulup gidelim. Asıl etkinlik orada arkadaşlar.
Altında araba vardı, onu alıp gidelim Dayko.
Altında Mercedes.
Nerede araba var? Ha şurada gördüm bir tane.
Ya bak önünde, önünde bak.
Şura değil mi?
O değil, o traktör amına koyayım ya.
Hangisini diyorsun?
Aldı adam sen inene kadar.
Dayıko.
Orospu çocuğu adam mı var burada? Şu işte.
O araba mı?
Sağdaki o kanka hurda, o hurda.
Size arabayı ben kullanmam lazım vardı.
Adam var oğlum orada.
Al. Al amına koyayım, binersin ona şimdi.
Senin götü.
3 de oraya indi. 3 de.
Gel gel. Gel gel dövelim amına. Meydan dayağı atalım
Dur dur vurma vurma
E gel
orospuya.
vurma.
amına koyayım, bunu dövelim.
Lan adamın silahı var. Gir gir gir
Oğlum adam
Gel gel.
gir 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 gir.
silahla indi.
Vur vur.
Adam silahla indi
Tamam tamam.
Gir lan hayırdır
lan.
Tamam vur vur. Silahla indi amına koyayım adam.
amına koyayım. Gel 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 gel.
Vur vur.
Beyler daldım daldım.
Bana vuruyorsun orospu, bana vuruyorsun.
I need a weapon.
Silah çaldı, silah çaldı. Lan mermiyi ver orospu çocuğu.
O lan buna vurun, buna vurun, buna vurun.
Tamam tamam vurdum vurdum vurdum. Vurdum, indir onu da indir. İndir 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 indir.
Bana vuruyorsun amını siktiğimin malı.
Kim vuruyor?
Bir tane daha geldi, bir tane daha geldi. Ben istiyorum, bana burada iyi bakıyorsun.
Bu gerçek bir oyuncu.
Kemal yalan etme bizi Kemal.
Bu gerçek bir oyuncu.
Tamam hadi uyuyalım.
Ne yapıyorsunuz lan?
Hadi uyuyalım.
<laughs>
<laughs> Hadi uyuyalım.
Senin atlatacağın yeri sikeyim ben.
Oğlum. Oğlum tamam tamam seri etkinliğe iniyoruz. Seri etkinliğe. Aliko.
Ya.
Baba şuraya direkt gidiyorum, tamam mı?
Aliko! Kemal şuraya atlatırsın bizi.
Aynen öyle, oraya gideceğiz zaten. Yakınına gidelim biraz. Aa, uçağın içinde V'ye bassanıza görüyorsunuz içeriği.
Yalanını sikeyim senin ben.
Bastım orospu seni.
Gerizekalı, pes almadıysanız göremezsiniz.
Mal sen attın ya pesi bize.
Aptal.
Siz beni ne ara siktiniz lan yine pese harbiden amına koyayım.
Oğlum sen çok para harcadın lan bu oyunda.
Bu oyuna benim bu oyundan kesin %100 bir şekilde sponsorluk almam lazım bu oyuna.
Atlat lan! <laughs>
Ali.
Hala bir de oynuyoruz ya amına koyayım.
Aliko.
Oğlum ben niye sizi atlayamıyorum? Sikerim ha.
Sen bize bağlamamışsın oğlum hesabı. Ayarlardan
Sen bize
Sen bizi delirttin.
Twitch'e bağla. Kemal yazsam verirler ayda 10K UC.
Lan Eray, Primci Emirhan ne yapıyor?
Kadir.
Primci Emirhan içeride yayın izliyordu amına koyayım.
Primci Emirhan kim lan?
Abim.
Niye adamı primci diyorsunuz oğlum?
Adam beni gördüğü anda story çekiyor amına koyayım, anlamadım.
Primci. Baba adam Mersin'den İstanbul'a gelmiyordu. Ben Facebook'tayken Twitch'e geçtim, direkt geldi amına koyayım.
Ha, direkt anında baba primci.
Bu yanımdaki mallar niye böyle hareket yapıyor?
Yani soruda cevap var.
<laughs> Oğlum adamlar nasıl oraya atladı?
Kanka bize dans atlatsın artık amına koyayım, ne yapacak?
Aptal. Bizim malın atlatışına bak. Bizim malın atlatışına bak. Bir de bu adamlara bak. Hadi gidelim ölelim şimdi gel.
Giydiği kıyafete bak bir de.
Hadi gel gidelim ölelim.
Hadi gel gidelim.
Bir şey diyeceğim.
I need a weapon.
Şeye girin. Önce şu eve girin.
Sen benle gel.
Önce şu eve girin.
Aynen aynen, aynen öyle. Sen benle gel.
I need a weapon.
Onlar birbiriyle dövüşecek.
I need a weapon.
Aa, aa, sakın vurmayın.
I need a weapon.
Oh. Oh. Oh shit. Oh. Oh man. No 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 no.
Bir kişi bile yok evde. Bir kişi bile yok.
No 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 no.
Seri lootla, seri lootla.
Anası.
Evin tamamında var ya, her taraf loot amına koyayım.
Evet amına koyayım of.
Bayağı loot amına koyayım. Adama galiba şeye taş atacağım amına koyayım. Elma falan var mı? Onu atayım bari.
<laughs> Oğlum harbi neden loot yok amına koyayım evde?
Of lan of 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 of.
Çök Esma çök.
Ben doluyum siz.
Bir tane çantam var.
O popüler silah.
Oğlum bir tane pompalım var. Niye evde loot yok lan?
Gel gel adama gel gel ben adama çanta fırlatacağım gel.
O popüler silah.
<laughs> Popüler silah. <laughs> Çaktırmadan gidin, çaktırmadan gidin.
I got supplies.
Okey vuracağım.
I need a weapon.
Adamı çığırdım. Burada.
Tamam, tamam gel, ölme, ölme, ölme.
Vurdum bir, vurdum bir, vurdum bir.
Tamam geldim, geldim. Direkt düşür, direkt düşür, düşür onu.
Öldüm amına koyayım. Vahit vurdu beni.
Bekle, bekle, bekle.
White Guetta mı?
Hop! Jurox kalk.
Görüyorum.
Senin kaseti alıyorum.
Ya o ne oynuyorsun amına koyayım, kaseti alıyorsun. Helal Kemal helal.
Bir şey etrafa baksanıza. Bu adamlar nerede? Bu adamlara bir baksanıza bir. Biri geliyor.
Korkuyor ya bir de.
Ya ne yapayım lan? En üste çık diyor lan. En üste çıkın diyorlar.
Ayakta kalmayın. Ha şöyle geçin oturun.
Bunlar ne? Abu! Burada büyük olay var ha arkadaşlar.
Tapınağa havalanması 60 saniye kaldı diyor lan.
Nereye 60 saniye?
Ekranda dedi tapınağın havalanması.
Abu! Bu ne, cevapla diyor. Şu anda en az oyuncu olan bölge hangisidir?
Gel gel buraya gel bir Kemal. Kemal buraya gel. Bak buraya.
Bulmaca çözülmedi diyor.
Eray.
Yasna Napoleona. Bulmaca çözülmedi diyor. O zaman Georgopol mu hocam?
Bak.
Bulmaca çözülmedi. Ansın en baştaki Pochinki mi hocam? Çözüldü bulmaca.
Tapınak kapalanacak, gel yukarı gel.
Gel gel buraya gel.
Abu! Bir dakika bir dakika, bulmaca çözdüm de.
Of of of.
Nereden gittiniz lan oraya?
Merdiven var yanında. Çabuk çabuk çabuk.
Çök Esma çök.
Nereye, buraya mı?
Buraya kapıya.
10 saniye.
Olay burası mı arkadaşlar?
Kapı var bak, görmüyor musun?
Aha gidiyor.
Gel benimle, gel benimle, gel benimle.
Ananı.
Ali gel, Ali gel, Ali gel.
Kapı açılacak, dur kapıya gireceğim.
Oğlum bayağı havalandık yalnız ha.
Gel lan gel.
Aha. E ne var burada?
Loot var kanka.
Bir bok yok burada. Etkinleştir, etkinleştir, etkinleştir. Aynı anda etkinleştireceğiz. Aha! Boss geldi, boss geldi.
Ay anasını PUBG böyle bir oyun mu?
Ananı sikeyim yılan. Oğlum çevrede yılanlar var, yılanlara.
Kemal aşağı gelin, buraya gelin, buraya gelin, buraya gelin.
Oğlum muhafızı görmüyor musun?
Ya ne oraya giren adamlar boss'la savaşıyor ya.
Gerizekalı. Mermim bitti Kemal.
Yerden al, yerden al.
Mermim bitti.
Yerden al oğlum, yerde bir sürü şey var, al onları al.
Nasıl etkinleştiriyoruz bunu ya?
Saygı noktası neresi ya?
Kemal 556 at çabuk.
Kapıyı aç diyor. Nasıl açacağım?
Ananı sikeyim, muhafız gücünü topluyor diyor.
Lan! Lan yılanları öldür, beni kaldır çabuk.
Kapıyı nasıl açacağım? Ben giremiyorum.
Kemal yılanları öldür kaldır.
Kapıyı açamıyorsun kanka, sen giremem daha.
Bir dur amanı sikeceğim şimdi.
Ha. Ben giremedim arkadaşlar.
Ya Eray.
Aptal orospular diyorum.
Ya Eray niye dışarıda ne işin var oğlum senin ya?
Hayır. Ne diyorum ki kapıyı nasıl açıyorum? Biriniz de cevap vermiyorsunuz. Ne yapayım?
Orospu kapı açıktı zaten ya.
Açılmıyor.
<laughs> Ali'yi bayıltıyorlar ya amına koyayım.
Lan yuvarlaklara gelince kalkıyorsun ha.
Ya az bir canı var, az bir canı var ya.
Aa, pardon, benimki PUBG'ye uzanmış.
Ananı sikerim şimdi. Sarı ışığa git diyorlar da sarı ışık yok ki oğlum.
Arada geliyor.
Ali sen yok adamsın lan. Ha geldi geldi, sarı ışık geldi, git bakayım.
Ha. Gittim.
Gittin gördün mü benim amanı?
Orospu çocuğu hala sıkıyor ya.
Dayı bir F bas lan. Ben de muhafızım amına koyayım, görmüyor musun?
Eray'a baksana Eray'a.
Ya Eray senin kafanı sikeyim ben ya. Yani şunun az bir canı kaldı şu muhafızın.
Kemal sen muhafızın soyundan mı geliyorsun?
Aa, uçak geldi.
Siktir git, çıktım ben oyundan. Tüm moralim her şeyim bozuldu senin yüzünden Eray.
<laughs>
Yes.
<laughs>